Dünyanın en yüksekten akan şelalesinin nerede olduğunu biliyor musun? Angel Şelalesi Venezuela'da bulunan dünyanın en yüksek çağlayanıdır. National Geographic ekipleri tarafından 1949 yılında yapılan resmi ölçümlere göre tam 979 metre yüksekliğindedir. Batı dünyası şelalenin varlığından 1935'te Amerikalı pilot Jimmie Angel sayesinde haberdar olmuştur. Angel, değerli taşlar aramak amacıyla 1933 yılında çıktığı yolculukta şelaleyle karşılaşır. Pilot, şelalenin güzelliğini karısı ve iki arkadaşıyla da paylaşmak ister. Angel'ın kullandığı uçak, yakınlarıyla çıktığı bu ikinci keşif yolculuğunda yerlilerin Şeytan Kanyonu dediği Ayyan Tepesi'ne düşer. Angel, karısı ve iki arkadaşı bu kazadan sağ kurtulmayı başarırlar. Şeytana meydan okuyan uçuşuyla Angel, Venezuela'nın efsanesi haline gelir. Peki sen bu büyüleyici şelaleden şöyle bir aşağıya bakmak ister miydin?